Bizim başlangıç olarak horlama dediğimiz şey bizdeki karşılığı ağız solunumu. Yani insanlar burunlarından horlamıyorlar, ağızlarından horluyorlar. Dolayısıyla horlamada birinci neden insanların burnundan solunum almaları, nefes almaları lazım. Şimdi insanlar burundan nefes alamayınca ağızlarından alıyorlar. Sırt üstü yattıkları zaman da <laughs> yapıyorlar. Horlama dediğimiz şey küçük dilin bir de ağzımızın tavanındaki yumuşak damağın sallanma sesi horlama. Demek ki horlama olması için insanın küçük dilinin, yumuşak damağının sallanması lazım.
Peki neden ortaya çıkar?
Onu sallayan şeylerin başı şu. Bir defa burundan nefes alması lazım. Bize gelen hastaları biz kamerayla muayene ediyoruz. Bize gelen hiçbir hasta veya çoğu hasta diyelim, benim burnum tıkalı diye genelde gelmez. Ya horluyorum diye geliyor, ya burada boğazımda bir şey takılıyor <clears throat> yapıyorum, arada burnum kaşınıyor falan diyerek geliyor. Ben faranjit oldum diye geliyor. Ama burada ana neden alışmış oluyorlar. Burnunun mesela burnu tamamen kapalı. Bir taraftan hiç hava girmiyor. Septum deviyasyonu diyoruz biz buna. Burundaki kıkırdağın eğriliğine, kemiğin eğriliğine.